altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında konut sahibi bireylerin Z D S taleplerinde artış yaşanıyor.
Deprem hepimizde bir müthiş bir sigorta bilincinin oturmasını sağladı.
Dask'tan edindiğimiz bilgilere göre Dask'ın deprem sonrasında günlük poliçe üretimi yüzde elli arttı. İki büyük deprem sonrasında yaşanan acı durum, zorunlu deprem sigortasına talebi artırdı.
Mesela DASK sigortalarına karşı maalesef yeterli ilgi yoktu. İşte hep eksik metrekarelerden işte, işte elektrik abonesi almak, su abonesi almak için çok düşük primlerle bu poliçeler yapılmıştı.
Beşen Sigortacılık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Beşen, yaşanan asrın felaketi sonrasında vatandaşlarda sigorta bilincinin oturduğunu söyledi.
Şimdi ama hakikaten e, insanlarımız, vatandaşlarımız e, sigortaya karşı çok büyük ciddiyet, ehemmiyet gösteriyorlar. E, bizler de yine şu şekilde, e, aynı şekilde sigortalarımızdan taleplerine cevap vermeye çalışıyoruz. Yani sigortaya ilgi tabii ki dünden daha da büyüyerek devam ediyor şu anda.